Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Aydın Yayın'ın A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. X gerçek sayıdır. X kare artı sekiz x eksi dört ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz demiş. Karşımızda ikinci dereceden bir fonksiyon var. Hatta bunu şöyle gösterelim. İkinci dereceden fonksiyonlar birer parabol belirtir. X karenin önü artı olduğundan bu parabolün kolları yukarı doğrudur. Bu parabolün tepe noktasına ulaşabiliriz arkadaşlar. Tepe noktasındaki k değerini bulursak bu parabolün alabileceği en küçük değere ulaşmış oluruz. Hemen R'sine bakalım. Eksi b bölü iki a, sekiz bölü ikiden eksi dört. Sonra f eksi dört diyerek k'ya ulaşıyorum. Eksi dördün karesi artı sekiz çarpı eksi dört eksi dörtten k'mız eksi yirmi olur. Bu parabolün alabileceği en küçük değer eksi yirmidir. Parabolün kollarına bakın arkadaşlar. Yukarı doğru sonsuza kadar gitmekte. Yukarı doğru gidiyor. Y eksenini gözünüzde canlandırın. O zaman y değeri arkadaşlar bu şekilde yukarı doğru artıyor. Kollar sonsuza kadar gittiğine göre o zaman bu y değeri de sonsuza kadar gidecek. Nereden başlıyor? Parabolün alabileceği en küçük değerden. Eksi yirmiden. Sonsuza kadar gidiyor. Buradaki fonksiyonun alabileceği değerler bu aralıktadır. Fakat eksi yirmi bir bu aralıkta olmadığı için olamaz. Tabii biz k'yı bu şekilde hesapladık arkadaşlar. Bir diğer formülünü de hatırlatmış olalım. dört A C eksi b kare bölü dört a formülüdür. Bazen buradan gitmek bayağı bir zaman kazandırır. Gelelim ikiye. Denkleminin eşit iki kökü olduğuna göre m gerçel sayısı nedir demiş. Delta eşittir sıfır demek istiyor bize. Burada kökler birbirine eşitti arkadaşlar. B kare eksi dört A C eşittir sıfır olacak. Burada B dediğimiz ifade buradaki ifadedir. Karesini alıyorum. M eksi üçün karesi eksi dört çarpı M çarpı eksi M artı iki eşittir sıfır olur. Buradan M kare eksi altı M artı dokuz artı dört M kare eksi sekiz M eşittir sıfır. beş M kare eksi on dört M artı dokuz eşittir sıfır gelir. Çarpanlarını ayırıyorum. beş M M eksi dokuz eksi bir. Bakın eksi beş M eksi dokuz M daha eksi on dört M'yi veriyor. Hemen yazalım ve M'leri bulalım arkadaşlar. İkisini de sıfıra eşitlediğimde M dokuz bölü beş ve bir gelir. dokuz bölü beş olabilirmiş. Denkleminin köklerinden birisi M olduğuna göre diğer kök nedir demiş. Arkadaşlar köklerinden biri M ise hemen denklemde yerine yazıp M'nin alabileceği değerleri bulabiliriz. Ama ben buradan gitmek istemiyorum. Şöyle devam edelim. Kökler toplamı eksi B bölü A'dan eksi M'dir. Kökler çarpımı C bölü A'dan iki M eksi on ikidir. Köklerden biri M idi değil mi arkadaşlar? O zaman diğeri ne olur? M'yi sağ tarafa attığımızda eksi iki M olur. Köklerimiz bunlar.
Buraya da eksi iki m yazıyorum. Eksi iki m kare iki m eksi on iki buraya aldım. Sonra her tarafı ikiye bölüyorum ve çarpanlarını ayırıyorum. Buradan m değeri eksi üç ve iki gelir. M'miz eksi üç ise buradan eksi iki eksi üçten diğer kök altı gelir. M'miz iki ise eksi iki çarpı ikiden diğer kök eksi dört gelir. Bize diğer kök hangisi olabilir demiş. Eksi dört var. Cevap Adana. İkinci dereceden denklemin gerçel sayılardaki çözüm kümesi boş küme olduğuna göre m kaç farklı değer alabilir? Gerçel sayılarda çözüm kümesi boş küme ise delta sıfırdan küçük demektir. B kare eksi dört A C küçük sıfır. B'miz burada arkadaşlar. Karesini alacağız. M artı dördün karesi eksi. A'mız M artı yedi, C'miz bir. Düzenleyelim. M kare artı sekiz M artı on altı eksi dört M eksi yirmi sekiz küçük sıfır. M kare artı dört M eksi on iki küçük sıfır. Çarpanlarını ayırıyorum. M artı altı, M eksi iki küçük sıfır. Kökler eksi altı ve iki gelir. Tablomuzu oluşturuyorum. Arkadaşlar eksi altı iki kökleri buradaki eşitsizliği sağlamaz. Bakın sadece küçük var. Küçük eşit olsaydı içini dolu boyayacaktım. Eşitsizliği sağlamadığı için içi boş bir şekilde işaretledim. M karenin önü artı arkadaşlar. Artı olduğundan sağ baştan artı ile başlıyorum. Her köke geldiğinde işaret değişiyor. Küçük sıfır dediği için çözüm kümesi burası olacak. M'nin aralığı eksi altı iki aralığında eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir olmak üzere toplamda yedi tane tam sayı değeri vardır. Gelelim beşe. Kökleri x bir beş, x iki üç olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kökler toplamı nedir? beş artı üçten sekizdir. Şıklara bakıyorum. Kökler toplamı sekizi veren D ve E vardır. Kökler çarpımı beş çarpı üçten on beştir. Buraya bakın C bölü A'dan on beş, C bölü A'dan eksi on beş geliyor. O zaman cevabımız D'dir. Bu şekilde hızlı bir çözüm yapabiliriz. Ama küçük bir konu anlatımı yapmak istiyorum. Arkadaşlar denklem ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Her tarafı a'ya bölüyorum. Arkadaşlar kökler toplamına t diyelim. X bir artı x iki. Bu da eksi b bölü a'ya eşittir. B burada eksi b bölü a'ya eşitse b bölü a ifadesi eksi t'dir. Bakın buraya eksi t diyeceğim.
Kökler çarpımına ç diyelim. X bir çarpı x iki bu da c bölü a'dır. Buradan ç dediğimiz ifade c bölü a olup buraya ç diyorum. Bizim formülümüz bu idi arkadaşlar. O halde yazalım. X kare eksi kökler toplamı beş artı üçten sekiz x'tir. Kökler çarpımı beş çarpı üçten on beştir. İşte bulduğumuz cevap. Ama ilk çözdüğüm yöntem tabii ki pratik bir yöntem. Köklerinden birisi iki eksi üç kök beş olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar rasyonel katsayılıymış bu ifade. Rasyonel katsayılıysa diğer kökümüz bunun eşleniği olacaktır. Az önce ne dedik? X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır demiştik. Kökler toplamı nedir? Bu iki kökü topluyorum. Buradan dört geliyor. Kökler çarpımı ise bu iki kökü çarptığımda iki kare farkını veriyor. ikinin karesi dört, üç kök beşin karesi kırk beş. Buradan eksi kırk bir geliyor. Bulduklarımızı yerine yazalım. T yerine dört, Ç yerine eksi kırk bir. İşte cevabımız arkadaşlar Bursa. Köklerinden birisi üç eksi iki olan gerçel katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem nedir? Dikkat edeceğimiz ayrıntılar şunlar. Birincisi gerçel katsayılı demesi. İkincisi de ikinci dereceden demesi. Arkadaşlar gerçel katsayılı ikinci dereceden bir denklemse köklerinden biri üç eksi iki ise diğeri de üç artı iki olacaktır. O zaman burada kökler toplamı üç eksi iki artı üç artı iki'dir. Buradan altı gelir. Kökler çarpımı üç eksi iki çarpı üç artı iki'den üçün karesi eksi dört i kare. Buradan dokuz artı dörtten on üç gelir. Denklemimiz x kare eksi tx artı ç idi. T'yi yerine yazıyorum. Ç'yi de yerine yazıyorum. İşte denklemimiz arkadaşlar. Cevabımız Bursa'dır. Geldik sekize. Denkleminin çözüm kümesi için aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre x kare artı ax artı b denkleminin çözüm kümesi nedir demiş. Yani a'ya ve b'ye ulaşmalıyız değil mi arkadaşlar? Şimdi bakalım. Denklemde a gerçek sayısı yerine a'dan farklı bir c gerçek sayısı yazılırsa çözüm kümesi üç artı i üç eksi i'dir. A yerine c yazalım. X kare artı cx artı b eşittir sıfır. Arkadaşlar formülümüzü yazalım. Eksi tx artı ç eşittir sıfır. Neye ihtiyacımız var? B'yi bulmaya. E buradaki ifadelere göre B'nin kökler çarpımına eşit olduğunu görüyorum. O zaman üç artı i çarpı üç eksi i'den üçün karesi eksi i'nin karesi, i'nin karesi eksi birdir. dokuz artı birden on gelir. Burada b'yi on bulmuş oluruz arkadaşlar. Buraya da yerine yazalım.
Denklemde b gerçek sayısı yerine b'den farklı bir d gerçek sayısı yazılırsa çözüm kümesi böyle oluyormuş. Yani x kare artı ax artı d eşittir sıfırda arkadaşlar kökler buymuş. Şimdi formülümüzü yazıyorum. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Amacımız şimdi a'ya ulaşmak. Burada a dediğim ifade x'in katsayısıdır arkadaşlar. Yani a eksi t'ye eşittir. T dediğimiz ifade kökler toplamıydı hatırlarsanız. Burada kökleri topluyorum. bir eksi iki i artı bir artı iki i dediğimizde a buradan eksi iki gelir arkadaşlar. Şimdi toparlayalım. X kare eksi iki x artı on eşittir sıfır. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Burada kökler toplamı eksi b bölü a'dan iki gelir. Bakın kökler toplamı ikiyi veriyor. Kökler toplamı ikiyi veriyor. Kökler toplamı sıfırı verdi. Kökler toplamı altı i'yi verdi. Kökler toplamı dördü verdi. Biz kökler toplamı ikiyi aradık. Kökler çarpımı c bölü a'dan on olacak. Bakın kökler çarpımı onu veren bu ifadedir. birin karesi eksi üç i'nin karesinden on gelir. Cevap Bursa'dır. Gelelim dokuza. Köklerinden biri i eksi üç olan gerçel katsayılı ikinci dereceden denklem nedir demiş. Gerçel katsayılı ikinci dereceden bir denklemden bahsediyorum. Köklerinden biri karmaşık sayı olarak verilmiş. O zaman diğeri bunun eşleniği olmalıdır. Fakat arkadaşlar karmaşık sayılarda hatırlayın. Bu şekilde bir ifade ise bunun eşleniği a eksi b'i şeklindedir. Değişen i'nin işaretidir. Burada şunu şöyle yazalım. Eksi üç artı i olarak verilmiş. Eşleniği de eksi üç eksi i olacaktır. Kökler toplamı o zaman eksi üç artı i, eksi üç eksi i'den eksi altı gelir. Kökler çarpımı eksi üç artı i, eksi üç eksi i'den dokuz artı birden on gelir. Hemen formülde yerine yazıyorum arkadaşlar. T'yi eksi altı bulmuştuk. Önündeki eksiden dolayı artı altı x olur. Ç'miz on. Cevabımız Adana'dır. Gelelim ona. Yukarıda verilen bilgilere göre A B C D'nin toplamı nedir demiş. X kare artı A X artı B eşittir sıfır denkleminde A B reel olmak üzere denklemin köklerinden biri i eksi ikidir diyor. Arkadaşlar A B reel ise buradaki denklem reel katsayılı demek istiyor. Ve köklerinden biri i eksi iki ise diğeri bunun eşleniği olacaktır. Bunu şöyle yazalım. iki eksi iki artı i, eşleniği de eksi iki eksi i olacaktır. O zaman kökler toplamı eksi iki artı i, eksi iki eksi i'den eksi dört gelir. Kökler çarpımı eksi iki artı i, eksi iki eksi i'den dört artı birden beş gelir. Denklem x kare eksi tx artı ç eşittir sıfırdan x kare artı dört x artı beş eşittir sıfır gelir. A dediğimiz ifade dört, B dediğimiz ifade beş olur. A dört ise şuraya dört yazalım arkadaşlar. Gelelim buraya. A C D reel olmak üzere köklerinden biri bir eksi i demiş. Yani yine reel katsayılı bir denklemden bahsediyor. Köklerinden biri bir eksi i ise diğeri bir artı i olacaktır. Burada da arkadaşlar kökler toplamı bir eksi i artı bir artı i'den iki gelir. Kökler çarpımı bir eksi i çarpı bir artı i'den iki gelir. Burada yine denklemimizi yazıyorum arkadaşlar. Ee, x kare eksi iki x artı iki eşittir sıfır gelir. Burada x karenin katsayısı dört. O yüzden şöyle bir işlem yapacağım. Her tarafı dörde böleceğim. X kare artı c bölü dört x artı d bölü dört sıfır. Burada c bölü dört eksi ikiye eşit arkadaşlar. O zaman c'miz eksi sekiz olur. D bölü dört ikiye eşit. D'miz sekiz olur. Eksi sekiz sekiz diyorum. Topladığımızda bize dokuzu verir. on bire bakalım. X kare eksi üç x eksi bir denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Hemen buradaki denklemde kökler toplamını yazalım arkadaşlar. Eksi b bölü a'dan üç, kökler çarpımı c bölü a'dan eksi bir. Buna göre kökleri iki x bir artı bir, iki x iki artı bir olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem hangisidir demiş. Arkadaşlar t'yi bulalım. Yani kökler toplamını. Köklerimizi yazıyoruz. Buradan iki parantezinde x bir artı x iki artı iki gelir. Buranın üç olduğunu biliyoruz. iki çarpı üç artı ikiden sekiz olur. Kökler çarpımı iki x bir artı bir, iki x iki artı bir olur. Çarptığımda dört x bir x iki artı iki parantezinde x bir artı x iki artı bir gelir. Buradan da arkadaşlar kökler çarpımı eksi birdir. Toplamı üçtür. Eksi dört artı altı iki olur. Artı birden üç olur. Denklemimiz x kare eksi tx artı ç eşittir sıfırdır. T yerine sekiz yazıyoruz. Ç yerine üç yazıyoruz. İşte cevabımız Ceyhan. Ve geldik testimizin son sorusuna. X kare artı bx eksi üç eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. O zaman burada kökler toplamını bulalım. Eksi b bölü a formülünden eksi b, kökler çarpımı c bölü a formülünden eksi üç olur. Buradaki sonuçlarımız dursun arkadaşlar. Kökleri x bir artı bir, x iki artı bir olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem x kare artı beş x artı c eşittir sıfır olduğuna göre b eksi c nedir demiş. Kökler toplamı x bir artı bir, x iki artı birmiş. Kökler toplamını az önce eksi b demiştik burada arkadaşlar. Eksi b artı iki olur. Kökler çarpımı ise x bir artı bir çarpı x iki artı birdir. Buradan x bir çarpı x iki, x bir artı x iki Artı bir gelir. Burası eksi üçtü arkadaşlar. Burası eksi b idi. Burası da artı bir. Yani eksi b eksi iki gelir. Şimdi buradan ne diyorduk? X kare eksi tx artı c eşittir sıfır. X kare eksi t'miz eksi b artı iki x olacak. C'miz eksi b eksi iki eşittir sıfır olacak. Buradaki denklem ile bu denklem aynı denklemmiş arkadaşlar. X'in katsayısı artı beş. Burada ise şudur. O zaman beş ifadesi eksiyle dağıtarak yazalım. B eksi ikiden B'miz yedi olur. C dediğimiz ifade burada buraya eşittir. Eksi B eksi ikiden. B'yi yedi bulmuştuk. O zaman C eksi dokuz olur. B yedi. C eksi dokuz cevap on altıdır sevgili arkadaşlar. Evet, birazcık yoğun işlem gerektiren bir test olmuş. Ama böyle olsun ki konular otursun arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Güzel detaylar var testlerde, sorularda. Buralar kaçmamıştır inşallah. Evet, beşinci testimizi tamamladık. altıncı testte görüşmek üzere, hoşça kalın.